Dostlar selamlar. Superwalk uygulamasında Space Travel etkinliği devam ediyor. Yürüyüşlerden şu gezegenleri düşürüyoruz ya. Onlardan bir harcayalım mı? Gelin beraber harcayalım. dört yüz doksan beş gezegenimiz birikmiş. Markette böyle bir etkinlik olduğu zaman böyle ayrı bir event bölümü açıyor ve o etkinlikle ilgili malzemeleri alınıp satılabilenler alınıp satılıyor. Şimdi biz ne alacağız? Mesela ne alabiliyoruz? Ee, otomatik tamir şu. Yani seksenin altına düşüyor, düştüğü zaman sen yürüyorsan e, fark etmiyorsun ya bazen yüksek enerjin olunca tamir ediyor. Benim ihtiyacım yok. Şundan beş tane alabiliyorduk, aldık zaten. Şundan bir tane alabiliyorduk, aldık. Şunu almadık. Bu bir skin. Bunu sona bırakalım. Belki alırız. Enerji booster sağlıyormuş yüzde iki. Tamam. Başka da alabileceğimiz bir şu var. elli. Tanesi elli. on tane alamıyoruz. dokuz tane alabiliyoruz değil mi? dokuz tane alalım. Diğer e, ilk videoda anlatmıştım bu etkinlikle ilgili olan videoda. Az önce gösterdiklerimden title ve e, o reset olanı kesin alın dostlar. Onlar çok önemli. Tamam, aldık şimdi. Açalım onları, malzemelerimize gidelim. Nerede bizim kutumuz? Ha, dokuz tane kutu var. Tek tek de açılabiliyor. Önce bir tek tek açıp görelim mi? Bir tane bir açalım bakalım ne çıkıyor. İçinden ne çıkacağını falan olasılıkları anlatmıştık zaten. on tane daha dünya çıktı. Pardon, biz gezegenle aldık bunu. on dünya çıktı. Ç- dünyalarla da çekilişlere falan katılabiliyoruz. Neyse, hepsini bir aç diyelim o zaman bakalım. sekiz tanesini birden aç diyoruz. Hop. otuz sekiz tane dünya. Allah Allah. Az oldu o zaman. Nasıl oldu? Başka bir şeyler de verdim acaba? Yoksa sadece dünyaları mı verdi? Sadece dünya vermiş gibi gözüküyor. Ayrı ayrı açmak belki daha da mantıklıdır, bilmiyorum. Neyse, şimdi bir, üç, beş dünyalar verebiliyor ya, herhalde o şekilde toplamda otuz sekiz dünya verdi. Şu ana sayfaya geldiğim zaman, pardon, çekilişe gelelim. Buradan çekilişe katılabiliyor muyuz? Mesela beş dünya ile yukarıdakine katılabiliyormuşuz. Buna beş, beş tane beş ile katılabiliyormuş. beş dünya ile yine buna katılabiliyoruz. beş dünya, beş dünya, o on dünya ile Super Z'de N F T. Biz bunu üç yüz otuz üç K'ya aldık. Bu daha değerli. Mesela buradan bir tane başvuralım. Evet, evet, evet. Çekilişe katılıyor. on dünya ve beş kez katılabilir herkes diyor. Enter diyelim. Bizim kaç dünyamız vardı? Devam diyelim başka. otuz sekiz mi vardı? iki, üç. Bir daha desek. Tamam.
Artık yeter diyor. dört tane katılabildik. Evet dostlar, böyle e, dünyalarla başka şeyler de alınabiliyordu tabii markette, değil mi? Bakalım. Yani etkinliklerden gelenler havadan gelen bir ödül gibi oluyor. Mesela dünyayla ne alınabiliyormuş? Şunlar bitmiş herhalde, değil mi? Bitmiş mi? Yok. Yoksa he, bütün ha doğru. Bütün bunların hepsi satılmış. on dünyaya alınabiliyormuş. Önemli değil fazla. Başka dünyayla alınabilecek bir şey var mı? altı yüz elli dünyaya bu skin alınabiliyormuş falan. Başka üç bin dünyaya bu skin alınabiliyormuş. Skinlerle aldığın kut, şey dünyalarla aldığın kutudan da büyük ihtimalle diğer kutudan şu aylar çıkıyor. Aylarla da daha güçlü mesela. Title level üç. üç title birden seni atlatan bir kupon falan alınabiliyormuş. Artık sizin şeyinize göre, ne kadar elinizde olduğuna göre bunları bir değerlendirirsiniz. Bizden hani çok fazla bir şey çıkmadığı için ve önümüzdeki süreçte de bu sayılara herhalde ulaşmayız diye böyle bir göstereyim dedim neler alınabilir. Ama çok varsa elinizde, çok enerjiniz varsa belki üstteki şeyler de sizin için uygun olabilir. Ve şimdi bu çekilişlere falan katıldık ya, bu title'ı da etkiliyor. Onu da göstereyim size. Title yükselmesi için bedavadan hem çekiliş görevlerini de yapabilmiş oluyoruz. O yüzden bu etkinlikler önemli. Neredeydi o? Şu mu? Mesela çekilişler diyor, bakın burada. Kaç çekilişe katılmak? Ee, öncesinde baksaydık işte dört tane mi çekilişe katılmış olduk biz? dört çekiliş daha, bu azdı. seksen sekizdi mesela. Onu gösterebilirdim. Neyse. Ee, bir sekiz tane daha çekilişe katılsam buradan çıkan dünyalarla bile bir title görevini daha yapmış oluyorum. Buradan bir point daha almış olacağım. Burada da bazı yaptığım görevler varmış. Onu ayrı bir videoda anlatırım. Title konusunu daha kapsamlı detaylı anlattığım videoda var. Bu etkinlikte kazanılanları öyle kısa bir harcama mantığını anlatmış olduk. Süre bittiği zaman daha süresi bayağı var. iki ay falan var herhalde, tam hatırlamıyorum. Bakarız yine. Bütün bu malzemeler gidiyor. O yüzden onları harcamak lazım. Yine ben size hatırlatırım. Hadi bakalım. Görüşmek üzere.